Merhabalar arkadaşlar. Ben Murat Safa. on bir Ocak iki bin yirmi iki Salı günü. Eve doğru gideceğiz inşallah. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Sabahki görüntüde arkadan bir ses var. O sesi ilerleyen günlerde çözeceğim. Mikrofonumun bağlantı aparatında ufak bir soyulma var. Daha doğrusu mikrofonda bir soyulma var. Mikrofonu değiştirmem gerekiyor. Elimdeki mevcut mikrofonu da kullanabilirim. Dışarıdan son sipariş de verebilirim. O konuda biraz bakınacağım, biraz araştırmam gerekiyor. Şöyle teşekkür ederiz. İnsan sayıp kapı açtığın için. Abi ne yapıyorsun derler adama ya. Anam. Hepsini kontrol edeyim. Freni ilk çalıştırdığımda bakıyorum zaten. Çalışıyor çalışmıyor. Saat altıda normalde buranın tıkalı olması lazım. Muhtemelen firmalar uzaktan çalışma dönemine geçtiği için şu anda bu trafik yok. Benzin fiyatlarıyla ilişkisi var mı? Bir nebze olsun olabilir. Ama daha çok vaka sayılarındaki artış sebebiyle ben geliyorum dayı. Vaka sayılarındaki artış sebebiyle böyle bir azalma mevcut olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şu anda rakamlarda altmış altmış altı bin seviyelerinde bir şey var sanırım. Türkiye'de görülen vaka. Hani az mı çok mu? Fazlasıyla çok.
Arkamdaki Megancı abi ne yapıyorsun? İlla sana sayalım mı? Ne acelem var? Hadi gittin, ne acelem var? Şimdi diyeceksiniz şu aradan geçebilirsin, şuradan geçebilirsin. Evet, geçebilirim. Ne acelem var? Bugün Konyaspor futbolcusu Ahmet Çalık trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hani acelesi vardı, yoktu, uykuluydu, yorgundu. Her şey olabilir. Birincisi emniyet kemerini takmasını isterdim. Hani ikincisi yorgun olabilir. Kız arkadaşıyla kavga etmiş olabilir. Çok mutlu olabilir. Hani kötü bir durum. Gerek yok. Trafikte her şey başımıza gelebilir. Ufacık bir dikkatsizlik belki. Ben şöyle geçebilir miyim? Geçerim. Şöyle buradan geçelim. Şu arada yer var mı? Evet var. Sakin sakin gidiyoruz. Bugün bir iki arkadaşımdan yorum geldi. Güzergahını değiştir. Abi şu navigasyon olayını çözmeden güzergah değiştirme mevzusuna girmek istemiyorum. Neden girmek istemiyorum? Kayboluyorum abi. Niye kaybolayım? Yani eve gideceğim on iki on üç kilometrelik yol. Güzergah değiştireceğim. Olacak yirmi kilometre. Bir de kaybolacağım. Bir de onunla uğraş. Çıkar telefonu, kaydet, şunu yap, bunu yap. Gerek yok.
Onu ne zaman yapacağız? Yazın yapacağız. Şu anda yapamam. Yazın Vespa'yla da video çekeceğim sizlere. Şu anda çekemem. Neden bu havalarda bunu kullanıyorum? Daha güvenli olduğuna inandığım için. Bu arada kaskımızın vizörü şu anda buğulu. Ne yapacağız? Camı açacağız. Biraz temiz hava alalım diyeceğim de. Full egzoz gazı. Nereden geçebilirim? Görüntüyü bir tekrardan eski haline getirelim. Akıyor trafik. Acele etme. Gel abicim geç sen. Senin acelen vardır. Yapmayın abiler. Trafikte motorunuz yoksa aradan dereden geçmeye çalışmayın. Şuradan şöyle biz geçelim. Ama korkuyorum geçerken. Neden bir tane dengesiz laps diye yapıştırabilir. Şu anda camımızda acayip bir buğu var. Çözeceğiz. on saniye sonra çözülecek ama şöyle aralardan çok sıkışmadan Abi Clio'cu abi sağa ya da sola git. Şöyle geçelim. Arabası bozulmuş abi birisinin. Oradan geçeriz ama yağmurlu ve kaygan zemin. Gerek yok. Yine yakıtımız azalmış. Şöyle bir Ay M on iki, M on iki. Abi aynayı görüyor musun? Görmüyorsun. Sonra geleceksin. Taksici abi ne yapıyorsun? Land Cruiser'cı abi. Işıklarını yaksan ne güzel olur değil mi? Çağ plaka. Elcik ısıtmayı açtık da o yüzden bir gazı bıraktım yumuşaktan, kusura bakmayın. Abi çok merak ediyorum. Sağa mı döneceksin? Geç abi şuradan şöyle bir geç.
Şöyle bir geçelim biz de. Bu Megancı abimizin arkasına takılalım. Bakalım ne olacak. Sakin sakin gidiyoruz. Camdaki buğu için bir çözüm bulmam lazım. Patates falan mı sürsem acaba? Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Aşağıya. Ben niye aşağıya gösteriyorum? Neyse. Bilen varsa yaz. Ama ben temkinli gidiyorum. Sen benden de temkinli gidiyorsun. Nasıl olacak bu iş? Birazcık ısıtmayı bir fullleyelim. Yarın kar yağacakmış. Yağsın da görelim. Evdeyim. Ya. Geçen gün bir arkadaş yazmış. Çarşamba ve cuma kar var. Abi Mikail'le mi konuştun? Tövbe aşağı. Tahminlere göre çarşamba ve cuma kar yağabilir dersin. Çarşamba ve cuma kar var. Nereden biliyorsun? Daha ne kadar kendine hatırlarsın. Ey arabası olan insanlar. Duruyorsunuz mu? Abinin öyle bir geçiş yok ya. otuz dört Z Z. Şimdi diyeceksiniz plakaları kapat. Abi kamusal alan. Nasıl kapatayım? Bilmiyorum. Kapatmayı bilmiyorum yani. Çok şey değil. Zamanla öğreneceğiz. Günden güne öğreniyoruz işte. Görüntüyü düzeltiyoruz. Sesi düzeltiyoruz. Ekipman alıyoruz. Para kalmadı artık ekipmanı harcayacak. Aklımı aldın aklımı.
Vallahi aklımı aldın. Yakalasınlar da sen bir gör. Kimseyi töhmet altında bırakmak istemiyorum da. Bu kadar insan ceza yazılsa bu kadar. Abi ne yapıyorsun? Sağ olasın yol verdin de bir sinyal de vereydin yol verirken. D T M, Dünya Ticaret Merkezi misin sen? Vay vay vay. Fiat Egea. Abi seni geçsem çok mu ayıp olur ya? Şöyle yap. Ben de gücümden emin olayım. Ben bir de orta şeride geçeyim. Şöyle kendimi araç gibi hissederek kullanayım biraz. Yolun ortasından gidiyorum ama bazen bu doğru bir hareket değil. Bazen değil. Aslında olması gereken yolda konumlanma, doğru bir şekilde konumlanmıyorum şu anda mesela. Bunun doğrusu için eğitim almak lazım. Ben yıllarca kullandığım araba bilgime güvenerek motosiklet kullanıyorum, trafikteyim. Yani yanlışlarım vardır. Kimse bunlar hakkında şey yapmasın. Murat Safa'yı örnek aldım, böyle kullandım. Abi beni örnek alma.
Yani bu konuda örnek alma yani. Vespa'dan sonra doğrudan bin iki yüz motorla devam etme. Bu konuda beni örnek alma. Onu alacaksan proje yarışmalarındaki başarılarımı al. Başka başarılarımı al. Ticaretteki başarılarımı vesaire, bunları al. Her zaman başarında yok. O da ayrı da. Yani örnek alınacak bir sürü konu var. Bunu alma yani. Motor kullanmamı. Araba kullanmamı alabilirsin. O da ücretli. Özel ders verilir. Kapalı alan, açık alan, trafikte deyip D M'den yazınız. Direct message. Bu arada izleyicilerimin yüzde doksanı takip etmiyormuş beni. Niye takip etmiyorsunuz arkadaşlar? Takip edin. Instagram'dan muratsafa nokta k, Kastamonu'nun K'si, K'sı şeklinde beni bulabilirsiniz. Orada motosikletli bir videom var. Motosikletli bir video fotoğrafım var. Motosikletli bir fotoğraf var orada. Profil picture'da motosiklet var. Yarın olmasa da ilk videoda, güzel videoda Instagram profilimdeki yazanlardan bahsedelim.